Öncelikle bu fırsatı verdikleri için çok teşekkür ederim Medipol Üniversitesi'ne. Çocuklarımızın burada bilimle daha fazla yakınlaşmalarını sağlıyorlar. O da bundan çok fazla keyif aldı. Çok teşekkür ederim emeği geçenlere.
Ya çok ilginçti. Semender değil mi onlar?
Evet.
Onları gördük. Türkiye'de normalde olmayan bir şeymiş. Buraya getirilmiş ve yeğenim de onlarla ilgili bir şeyler öğrenmiş. Burada onları tekrar tazeledi. Sonra yeşil perdeyle çok güzel bir görüntü aldık. Bir tanesinde Modern Warfare oyununun arka görüntüsü vardı. MiG-29 Fulcrum uçağıyla, diğerinde de Tiger tankıyla hem savaş teknolojisi hem savaş tarihi hem de biyolojik çeşitlilikle ilgili güzel bir deneyim oldu.
Stand çocuklar için ilginç deneyimler sunan deneyler ve uygulamalar içeriyor. Bu açıdan çocuklarımız için güzel bir ortam olduğunu düşünüyorum.
Green Box'ı çok güzel buldum, çok eğlendim. Güzel anılar bıraktı bana.
Bugün Teknofest'teydik, hem Medipol standına uğradık. Çocuklarımızla beraber yaklaşık 3 tane çocuğum, 2 tane de yeğenimle beraber geldik. Buradaki deneyimleri çok hoşumuza gitti. Sütle beraber kimyasal bir deney yaptılar. Çok teşekkür ediyorum böyle bir standı kurduğunuz için.